Türkiye'nin ilk uçak fabrikası TOMTAŞ. Şaşırmamak mümkün değil. Kayseri Uçak Fabrikası ilk açıldığında fabrikanın elektriği yokmuş. Fabrika, jeneratörlerle çalıştırılmış. Sonra tren yolu yapılmış ve büyük jeneratörler gelmiş. Hirfanlı Barajı yapılıncaya kadar elektrik böyle sağlanmış. Kendi havaalanı olmadığı için kanatları at arabalarıyla boş arazilere çekilerek orada birleştirilmiş. Fabrikanın inşası sırasında eşek, katır, deve bile kiralanmış. Gıda ve giyeceğin tamamı Kayseri iç piyasasından karşılanmış. Böylece marangoz, manav, hububatçı, terzi, ayakkabıcı, demirci, bakırcı gibi zanaatkarlara üretim yapma imkanı doğmuş. Anneler oğullarıyla, oğlumuz tayyare fabrikasında çalışır, diyerek övünürken, fabrika, fabrikadan öte bir eğitim kurumuna dönüşmüş ve tornacı, frezeci, kaportacı, kaynakçı, motorcu ustaları, şehrin metal sanayisinin temelini oluşturmuş. Yoklukta uçak üreten, ürettiği uçakları hem satan hem de İran'a hediye edebilen kahraman olsa gerek. Devam edebilse bir Boeing bir Airbus olamaz mıydı? Türkiye'nin ilk uçak fabrikası TOMTAŞ, 6 Ekim 1926'da Kayseri'de açılmıştır.